Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Okullarımız açıldı, yurtlarda kalmaya başladık diyelim. Ya arkadaşlarımızdan bir tanesi Covid olur da biz temaslı duruma düşersek ne olacak halimiz? Hangi süreçlerden geçeceğiz? Neler yaşayacağız? Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın Covid rehberi neler söylüyor? En güncel haliyle bugün bu videoda bu konuları sizlerle bir özetleyip toparlamak istiyorum. Bugün evde tek bulabildiğim müsait ortam kızımın odası olduğu için ancak burada video çekmek durumunda kaldım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki YÖK Başkanı üniversitelerde Covid önlemleriyle ilgili kılavuzlar yayınlamıştı. İşte dersler blok halinde olmayacaktı, maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat edilecekti vesaire. Şimdi bizim için esas önemli olan noktaya gelelim arkadaşlar. Yurtlarımızda ya da kampüslerimizde kendimiz pozitif olduğumuzda zaten on dört gün karantinamız var. Peki biz değil de arkadaşlarımız pozitif olursa ve biz temaslı olursak, temaslı olduğumuzda neler yaşayacağız? Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı en güncel rehber bu konuda ne diyor? Öncelikle iki doz aşımızı olmuşsa veya son altı ay içerisinde Covid rahatsızlığı geçirmişsek, temaslı olsak bile beş gün boyunca H E S kodu sorgulamamızda riskli görünmüyoruz. Ama beşinci gün test yaptırmamız gerekiyor. Test yaptırmamışsak altıncı gün riskli gruba geçiyoruz. Riskli gruba geçince de ne olduğunu biliyoruz zaten. Artık H E S koduyla kontrolle girilebildiğimiz bütün noktalardan artık riskli olduğumuz için giremiyoruz. Ama beşinci gün test yaptırdık ve negatif çıktı. İşte o tarihten itibaren artık hiç merak etmeyin, temaslı da olsak sorun yok. Normal devam edebiliyoruz hayatımıza. Yani aşı olmanın böyle bir güzel tarafını görebiliyoruz. Şimdi öbür taraftan bakalım. Arkadaşlarımız pozitif çıktı ve biz temaslı çıktık. Aşımız yoksa işte o zaman öyle beş gün altı gün falan beklemiyoruz. Direkt olarak riskli grupta görülüyor H E S kodu kontrolleri yaptığımızda haliyle on dört gün karantina sürecimiz başlıyor. Artık bunun da ne demek olduğunu çok iyi bilirsiniz. Yeni gelişmeler olacaktır. Oldukça karşınıza çıkacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.